Merhaba arkadaşlar, bugün yine ee, yeni bir video çekeceğiz. Ama bu sefer ne Minecraft ne Zula ne de ee, P U B G gibi bir şeyler çekmeyeceğim. Çünkü Slime Rancher diye bir oyun buldum arkadaşlar, böyle garip bir oyun. Bu arada ekran ee, biraz garip olabilir çünkü oyun kastığı için şu grafiklerde kullanıyorum ben. Göstereyim. sekiz yüze altı yüz kullanıyorum, her şey düşükte gördüğünüz gibi. Ama kasıyor bende maalesef. Yani bu oyun tek değil, her oyunda kasıyor bende. Şimdi burası bir çiftlik gibi düşünün arkadaşlar. Bakın burada böyle bir kafes gibi bir şey var. Oyun sesleri çok mu ya? Biraz kısayım. Müzik çok var ya. Tamam. Şimdi sağ tıkla, bunlar bu arada para. Şunlar aldığım şeyler. Bunlar da slime. Minecraft'taki hani slime'lar var ya. Şimdi şu slime'lara oyunda havuç var, tamam mı? Havuç nerede havuç? Buralarda yok galiba. Halledeceğiz arkadaşlar, halledeceğiz. Şimdi slime'a havuç veriyoruz. Slime ne yapıyor? Sıçıyor mu, ne yapıyor bu bilmiyorum. Buraya sol tık yapıyoruz. Para geliyor bize. Bunun piyasası artmış. on iki para olmuş şu an. Ben de sol altta gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş dört para var. Şimdi shift'te koşuyoruz. Bak burada da bir para daha var. Burada da kendimizi güçlendiriyoruz. İşte bu su tankeri. Bu jetpack uçuyoruz falan. Garip. Şimdi aldığım slime'ı şuraya bırakıyorum. Buradan çıkamıyorlar. Evet. Bak burada da var. Bunları böyle toparlayacağım etrafı. Bekle. Şunu da al. Bu arada eğer oyunu indirmek isterseniz e, açıklamaya linkini ben bırakırım. Eğer indirmek isteyen varsa indirebilir. Ama şunu söyleyeyim, oyun tek kişilik. Yani iki kişilik yok oyunda. İki kişilik olsaydı birlikte oynardık mesela. Ama yok. Ha, bir slime daha var burada. Hmm. Oyda. Dur şunları toparlayacağım. Ha bak havuç var burada, bak bak. Şimdi bu havucu verdiğimde slime'a o pembe bir şey çıkıyor içinden. Yani çıkıyorsa artık. Burada da havuçlar var. Tamam.
Bunu garip bir şey aldım ha. O ağaçtan söktürdüm ha. Dur. Ama akşam oldu şimdi. Oy. Bunlar ne? Bunları bırak. Şu gelsin. Heh. Tamam. Ha, burada da havuçlar var. Bu arada havuç tarlası da oluyor. Havuç tarlası da yapacağız. Biz nereden geldik oğlum ya? Aha. Buradan geldik sanırım. Pek buradan geldik gözükmüyor ama. Dur. Bunu da alayım. Sen de gel. Onu alamıyorum. Evet. Bu ne? Havuç. Yemeyin lan. Bak yedi. Ha bak gördünüz mü arkadaşlar? Bir şey yedi onu. Oha oğlum. Kaç kaç. Sen de gel bana. Ya buradan geldik sanırım. Gidiyorum. Hmm. Aa bu da para ediyor bak. Ama çantamızda şu an yeri yok. Toparlayacağım dur. Oğlum akşam oldu lan. Sol üstte görüyorsunuz birinci gündeyiz. Saat dokuz. Ama bu oyun saati tabi. Şu an burada saat kaç bilmiyorum. Bakayım lan dur. Merak ettim bak. Saat iki buçukmuş. Şimdi burada bir yatalım. Ha. Mail gelmiş bize. Hmm, burada ne diyor? Neyse çıkarım İngilizcem kötü burada. Boş ver. Yatalım. Evet, horozumuz öttü. Horoz, tavuk işte. Tamam. Şimdi bire basıyorum. Bende on bir tane şu on ikilikten var. O nasıl bir cümle oldu lan? Sat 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 sat. dört yüz altı etti. Hmm. Kurtarır mı ya bu bizim? Bunları buraya at. Oyda bunlar sekerek dışarı. Aa. İn lan aşağı. Bunlar sekerek çıkabilir ama. Şunları vereyim. Bakın şimdi arkadaşlar nasıl yiyorlar.
Bak bak. Oyda. Toparla toparla. Oğlum lan. Bunlar da geliyor. Oğlum bak. Kaldım onlardan. Kalmadı. on üç tane de bunlardan aldık ha yanımıza. At at. Bak on yedi tane daha geldi. Onlara geliyoruz. Buraya satıyorum. altı yüz on. Bence güzel para yani. Ha, bak bunları da açabiliyoruz buradan. Bakayım. Hmm. Açılır. Aa, tarla da var. Tarla da yaparız. Hatta şey yapayım mı? Direkt buraya havuç tarlası. Dur. Dur açayım ya, havuç tarlası bir yapayım. <clears throat> Nereye yapayım? Aa bak bu kaçmış ha. Şuraya yapıyorum ben o zaman havuç tarlasını. iki yüz elliymiş fiyatı. Anladım. He, buraya ne yetiştireceğimizi soruyor. Şunu alayım mı? Şunu aç şuraya. Oha. O bir çıktı gibi ya, neyse. Şimdi ben bekleyeyim bir dakika, bir havuç alıp geleyim ben ya. Koş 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 koş. Hadi bir havuç. Burada yetişiyor, burada kalmamış. Çünkü az önce sömürdük hepsini. Oğlum ne yapıyorsunuz la burada? Kaç. Oğlum. Tövbe yarabbim. Tavuk var lan. Gel gel sen gel buraya. Oğlum tavuğu yedi lan. Aç mısın oğlum sen? Yürü git lan. Ana civciv de aldık lan. Ne? Bize pek civciv lazım değil ya. Biz havuca geldik burada, havuç havuç. Oğlum bugün günlerden ne? Bugün pazartesi lan. Pazartesi pazar var mı ki acaba? Giderek la pazara, dur. Pazar var mı burada? <laughs> Ah havuç lan. Tamam tamam. Ama civcivi at. Tamam.
Çok güzel. Oğlum sen niye öyle dikenlisin ya? Oğlum vurdu lan bu bana. Lan oğlum. Demek ki o dikenlere yaklaşmayacağız. Ben nereden geldim? Ha, buradan mı geldim? Aslında burada da bir yer var da. Oraya bakacağız sonra. Bu ne oğlum? Eee bu su lan, hani su depomuz var dedim ya. O onu açmadık daha. Onu açsak su çekebiliyoruz. Hmm. İyiymiş. Evet, sabahın dokuzu. Bunları çekelim bunlara. Yok sen gelme. Dur. Oğlum yer, yerinde bilmiyorum nasıl çıkıyorsun ya. Hmm. Ha bak burada da havuç var. Ama bunlar olmamış hala. Gidip atalım şunu avuca. Şeyi, makineye. He. Oldu galiba lan. Aha. Aa. Ne güzel lan. Ama daha yetişmediler, çekemiyorum. Alın lan fakirler, bunları sizin. Oha oğlum yavaş in lan. Sen niye ayrısın oğlum ya? Geç şuraya. Tamam. Bekle burada bakayım bir ayar yapabiliyor musun ya buna? Bunlar çıkıyor dışarı var ya. Bak buradaymış lan. Bu ne? Aha! Varmış. Vallahi varmış. İki katlı yapabiliyoruz lan. Bunun üstüne bir tane daha geliyormuş şöyle. O zaman ben bunu yükselteyim mi? Ne yapayım? Bence şimdi gerek var mı ki ya? Çıkıyorlar ama. Yükselteyim mi ya? Yükseltsem para kalmaz bizde. O zaman kalsın şimdilik ya. Havuçlara bak lan. <laughs> Dur gidip şunları satayım. beş yüz yirmi sekiz oldu. Bence şimdi yükseltebiliriz bunu. Ben bunu bir yükselteyim, bunlar kaçamasın ya. Oy. Tamam tamam. O iyi oldu ya. Aslında tav tavuk içinde bir kafes yapabiliriz ha. Bekle.
Hmm. Tavuk için kafes iki yüz elli istiyor ya. Ama kalsın da şimdi bunları bir toparlayalım biz. Siz vurmuyorsunuz değil mi lan? Oğlum bir çıkın alayım şunları. Bunları bıraksak ne olur acaba? Bir tane daha mı bunlar slime çıkıyor? Anlamadım ki. Oğlum o kadar mıydı lan? Neyse. Oğlum ne tatlı bir şeysin la öyle. Tamam. Şımarmayın. Şimdi iki yüz elli biriktirip şey alalım. Ee, neydi adı? Tavuk kafes. Tavuk kafes tavuk. Tavuklu kafes işte, bir şeyler alacağız, dur. Acaba tavuk kavgalar var mı ya? Böyle kümes kavgası falan. Üf. Para atarık ha. Bak. Aa, iki yüz altmış iki mi var lan, dur. Bu ne? Mail geldi ya galiba bize yine. Bu ne oğlum? Oğlum parlıyor la bu. Aa. Ama çektim gelmedi, sonra kayboldu la. Oğlum tavuk yeri değil mi lan? Neyse. Hadi ben de zıplıyorum hadi. Ama şimdi fazla slime almayalım ya. Çünkü oradan seke seke çıkıyorlar ha. Yükselttim de. Bak bak. Hmm. Ne yapabiliriz şu an? Aslında bir kafes yapalım ya. Ama ne kafes yapalım işte. Lan burası şey. Şuraya yapalım. Havucu siliyorduk ha. Şimdi slime'lar için de şey koyabiliriz bence. Tavukları. Ama elimizde şimdi şey var. sekiz tane o kedi gibi bir şey var. Ben aldım bunu. Bunlar iyi para eder bence. Baksana şuna ya, kanatlı kanatlı bir şey. Aman çıkmayın ha. Siz yen. Oğlum. Bunlar uçuyor mu lan? Oğlum siz niye hiç uçuyorsunuz? Dur lan dur. Gel buraya, gel buraya. Buraya gel. Lan oğlum kaçmayın lan.
Ana nasıl kaçıyorlar? Oğlum gel lan buraya. Sen de gel. Sen de gel buraya. Bence ne yapalım biliyorsunuz mu? Şu kafesi yükselttikten sonra şey yapalım. Koyalım bunları içeri. Bunlar nasıl kaçıyor lan öyle? Bunlar ne yapacak acaba? Ne yapıyorsunuz oğlum? Bunlar <clears throat> garip bir şey yapıyor. Havuçlar yetişmedi hala. Hmm. Ne yapalım? Bekle. Halledeceğiz ya bunları. Dur. Şu havuçlar büyüse bakayım havuçlarına geliştirilecek. Aha. Toprağı geliştirebiliyoruz. Aa. Fiskiye gibi bir şey var. Bak su falan, korkuluk var lan. Ya bunlar siliyor muyuz bunları, ne yapıyoruz? Yani bunları siliyoruz bunu. Anladım. Bekle ya bakayım şunlara. Burada belki biraz havuç vardır da şunları bir besleyeyim. Ah varmış. Bunlar büyüdü, büyümedi hala. Bakayım burada var mı? Bunlar da büyümedi. Gelişeceğiz arkadaşlar. Bu baya bir bölümlü olacak biliyorsunuz mu? Her gün her gün bundan bir şey gelecek. Bir video gelecek ama siz de sizin göreviniz de kanala bir abone, bir like atmak. Ben yapıyorum, siz de inşallah yaparsınız bakalım. Yani bir like, bir e, beğeni, şey bir like bir beğeni aynı şey lan, dur. Bir like bir abone. <laughs> Şunları alayım, dur dur dur, gel şuraya. Vallahi arkadaşlar bir olsun, olursanız iyi olur. iki yüzde takıldık ya, iki yüz aboneyiz. Ama şimdi haklısınız siz de, ben çoktandır video yüklemiyorum. Ama artık geldim. Aa. Yani her gün her gün bu bölümden gelecek. Bir de bu bölüm, bu ne sesi lan? Bu bölümler bittiğinde arkadaşlar yeni bir oyun gelecek. Bulacağım elbet ben bir yeni oyun. Buna ne? F ile ışık var. Oğlum tehlikeli falan diyor da. Bir şey çıkmasın şimdi. Aha geldiler. <laughs> Kaç. Kaç.
Oğlum dur lan biraz havuçla. Bana havuç verin, havuç havuç. Buradan gidiliyor mu yere? Buradan mı geldik? Ha, biz buradan geldik. Hmm, oy, gelin bana buraya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ah. on tane oldu. Paracık. Buraya. Hmm. Ben bunu niye aldım ya yanıma? Arada kaynadı o da. Bizim tarla inşallah büyümüştür ya. Gerçi on üç tane topladım da. on üç tane şu ağaçlara yetmez ki. Aha. Olmuş lan. Aa dur lan. Çanta doldu. Alın yiyin lan bunları. Bitti. Tamam. Siz yer misiniz lan havuç? Oğlum havuç sizin kadar lan, ver lan havuç. Tavuğu da aldım ha. Bir havuç zaten sizin kadar büyük. Lan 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 lan. Yanlış şeye bıraktım. No. O kadar mıydı lan? Ha. Bak bak. Yukarılarda gezinirler. Gel buraya, gel gel gel. Siz gidin lan böyle. Oğlum gittim yanlış şey bıraktım ya. Yiyin lan şunları. Verin bana bunları. İyi para kasacağız ha. Oğlum dur, çanta dolu. Ben git bakayım şöyle. İkinci gündeyiz arkadaşlar ve saat şu an beş buçuk. Oyundaki saat. iki yüz elli iki oldu ha. İyi. Bir daha var. Şunları da toplayayım. Çık lan. Kaldı mı ki? Kalmadı galiba. Aa varmış la burada bir tane. Heh. Şimdi kalmadı. Ha oğlum hani kalmadı dedim de bir tane çıktı lan. Lan kalmadı kalmadı diye ben spam ediyorum. Ana. He ben bunu alamıyorum lan. Çantamda yeri yok, dur.
Hmm. Bunları bitireyim gidip yatayım ya. Saat altı gerçi ama hava karardı. Biraz erken kalkak. Sen de git, tamam. Bu sefer gerçekten kalmadı. Buradan tutturur muyum lan onu? Şöyle attım. Ay kapı gitmedi. Dur. Dur, tutturacağım onu. Dur. Şuradan, tamam mı? Ha. Tutturdum onu. Tutturdum kendine. Tutturdum. Yatalım. Ee, yine saat altı. O mail ne ya öyle? Hmm, onu da hallet. Oy. Şunları da bir yer yap. Bunlar uçuyor gerçi ama yapacağız bir şey bunlara. Oğlum sen buraya nasıl geldin? Lan bu buraya gelmiş, tavukları yemiş. Sen gel gel. Gel sen. Ben bunu direkt Tahtalı köye hemen yollayayım. Hayda. Oğlum benim iki tavuğum vardı lan. Neyse satayım mı? beş yüz yirmi oldu. Bak hele. Ha, havuçlar da oluyor. Şimdi bunu bir yükselteyim ben. üç yüz elli istiyor ama gerek var yani. Ben bunları buraya koysam bir daha uçamazlar değil mi lan? Bir tane deneyeceğim. Uçamam galiba. Bakalım. Şimdi uçsa da oraya çıkamaz. Hadi ama. Hadi bir tane daha bıraktım. Arkadaşın geldi. Oğlum bak. Uçun lan. Hadi. Ee, yetmiyor. Yok yok. Tamam tamam, siz gidin hadi. Yetmiyor yetmiyor. Bunların şeyi yetmiyor. Oy, ışıltılı mışıltılı bir şeyler yani. Oğlum. Biri burada yok oldu lan. Niye? Oğlum bunlar niye yok oluyor? Gelin lan buraya. Bunlar niye yok oluyor lan? Al bakayım sen şöyle. Yok ol bakayım.
Yok olacaksın mı? Hadi. Bir tane daha kafasını. Hmm, anlamadım ki ya. Oğlum çıkaman çıkaman. Hadi ama. Hadi ama. Hmm. Aha. Yok oldu lan. Gel gel sen buraya gel. Sen kaybolma. Oğlum bunlar niye öyle yok oluyor ya? Anlamadım ben. Ne yapıyorsunuz lan siz? Senin dudağına bir şey olmuş hacı. Hmm. E bunları ne yapalım? Salalım o zaman. Bunlar özgürlüğünü yaşasın ya öyle. Gidip bunları aynı yerlerine bırakalım aldığımız yerden. Bunlar demek ki kafeste yaşamıyor. Ama o kırmızı benim iki tavuğumu yedi ya. Hadi gidin lan ailenize kavuşun. Tamam. Ha, iyi gittiler iyi. Bak bak burada da kayboldu. Ana yedi lan onu. Onu nasıl yedin oğlum sen? Oğlum. Garip bir şey oldu ha. Abi ben birine bakıp çıkacaktım. Hı. Bunlar ne? Nar mı lan bunlar? Aga. Tavuğu yedilen civciv burada kaldı la. Gel lan sen buraya. Sen de gel, sen de gel. Nereye gitti lan? Ha. Tamam arkadaşlar bak. Bunlar civciv valla. Bunlar büyüyecek, tavuk olacak. Çekil oradan. Yok. Olmamış olmamış. Hmm, eve gidelim ya. Ah. Biraz daha buç varmış la burada. Bunlar olmamış. İyi, iyi. O neydi oğlum öyle? Altından çıktı lan adam. Yani adam dedin ne? Adam da değil, slime. O zaman şu civcivleri şuraya bırakayım. Bunlar büyüyecek. üç tane tavuk olacak bize. Biraz sert bıraktım, kusura bakmayın. Alın lan yiyin bunları.
Anca yiyin zaten. dokuz tane var, bunları da satayım, videoyu bitirelim. Bugün üç gün dayandık bak. İyiydi iyi, iyi. Bugün iyi şeyler yaptık ha. Bunun devamı arkadaşlar. Yarın ee, yine bu saatlerde gibi ya da belki daha geç. Ne zaman müsait olursam. Yine video gelecek. İkinci bölümü kaldığımız yerden böyle. Tam şu şuradan bak. S S alın. Yarın video geldiğimizde yine burada kalalım. Tamam mı? Ee, like atın arkadaşlar. <laughs> Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Vallahi gerçekten. Bu arada ekran için gerçekten kusura bakmayın. Benim yapacağım bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.